Şu 3 numaralı rakibe saldırmışız. 3 numaralı rakip 145. seviye. Köyü fena değil. Yani fena değil diyebiliriz. Bakalım nasıl saldırmışız. Muhtemelen şuradan saldırmıştım. Evet. Şurada cehennem kuleleri var bizim için sıkıntılı. Onları donduracağım. Onlar donduktan sonra zaten rahat bir şekilde düşecek köyü. Şu cehennem kulesi zaten vuruldu. Dondurmaya fırsat olmadı. Şurada bir cehennem kulesi var. Yani köy 145. seviye olmasına rağmen çok kolay bir şekilde düştü. Yani kaç tane birliğimiz hayatta? 3, 4, 5 elektro hayatta. Şurada görüyorsunuz şu kahramanımıza bağlı yeni hayvan hala iş yapıyor. Bütün kahramanlarımız hayatta. Çok güzel bir saldırı oldu diyebiliriz. Saldırdığımız birlikler de bunlar. Şimdi diğer saldırımıza bakalım. 157. seviyeye saldırdık. Bizim seviyemiz şu anda en son kaç olduk bakalım. 110'a yükselmişiz. Bakalım 157 seviye rakibin köyü bu. Şurada kritik iki tane cehennem kulesi var. İki cehennem kulesi düştüğü zaman köy rahat bir şekilde düşecek. Şöyle bakalım.
Şurada bir şey göstermek istiyorum. Tekrar bunu göstereyim de. Bir saniye. Bu muydu? Evet, şuydu. Şu saldırıda bir şey göstermek istiyorum. Şurada bakın bitişik yapmış şu. Zaten direkt şuraya 3 tane elektroyu çıkarıyorum. Buradan tek vuruşta almak için çıkarmak istedim esasında. Bak 4 tane çıkarmışım hatta. Bayağı bir yara aldı hava savunması. Bu vurduğu zaman da hemen ölecek. Orada yani bitişik yapmakla hata yapmış. Mümkün olduğu kadar bitişik yapmayın birimlerinizi. Çünkü elektrolarla çok fazla hasar alırsınız. Şu anda daha büyü kullanmadık. Şu ortadaki büyüleri cehennem kulelerini donduracağım. Evet, şurada bir cehennem kulesi kaldı. Dondurmadım onu. Şimdi dondurdum. Şurada hava savunması bize çok bir şey yapamayacak. Hava savunmasını balonlar yıkacak. Şuradaki hava savunmasını da gördüğünüz elektro ta buradan vurdu. Yani bu köyde yani düzeninin kötü olmasından dolayı yani çok rahat bir şekilde düştü diyebilirim. Yani şurada kahramanlarımız hayatta. Yani evet. Hatta kraliçenin şampiyonun özelliğini de kullanmadım. Şimdi kullanacağım. Evet. Bu da rahat bir saldırı oldu diyebiliriz. Şimdi diğer yine yaptığım saldırı bu hesap da bizim hesap. Bakalım rakibe. Bu hesapta herhalde MLK GZM'de 105 olmamız lazım. Yine 152. seviye. Yani ama seviyesine göre gerçekten çok kötü bir düzen. Şu MLK GZM'nin bakalım 105'te şu anda. 2, 3 tekrar diyelim. Gerçekten çok kötü bir düzen. Yani bitişik köy düzeni çok kötü. Elektrolarla her yer hedef oluyor yani.
Yani bu köyde rahat bir şekilde alacağız. Burada şu tekli cehennem kulesini dondurmam lazım. Onu dondurdum. Bir kez daha dondurmam gerekecek sanırım. Evet, dondurduk. Şurada tekli cehennem kulesi var. Ve hava savunmasıyla yan yana koymuş arkadaş. Bu da tabii bir hata. Çünkü bir dondurma büyüsüyle ikisi beraber aynı anda donuyor. Bu hava savunması artık bize bir şey yapamayacak. Çünkü tek bu kadar birliğe bir şey yapamaz. Yani 1, 2, 3, 4 yani şu birliğimiz hayatta. Evet, bu da kolay aldığımız bir 3 yıldız oldu. Şuna bakalım. 6. 6'nın seviyesi kaçtı? 109. Bu bizim seviyemizde. Bunun da köy düzeni çok iyi değil. Savunması da çok güçlü değil. Şurada bir cehennem kulesi var. Ve hepsi aynı bölgede. Yani bu bizim için çok rahat yenebileceğimiz bir rakip düzeni. Yani hiç dağıtmamış, yaymamış. Bütün hava savunması tek bir bölgede. Çok kötü bir köy düzeni diyebilirim. Bu köyde rahat bir şekilde üçleyeceğiz. Hatta şuraya bir dondurma büyüsü attığımda hem belediye binası hem tekli cehennem kulesi hepsi donuyor. Zaten bütün büyüleri ortada kullandım. Ve rakibin de her şeyini yıktık. Evet, rakibin savunması düştü. Şurada bir kraliçe balonlarımızı vuruyor ama çok önemli değil bu saatten sonra. Kolay bir 3 yıldız oldu.